Hop yapıyoruz. Yukarı kaldırıyoruz.
Aa, niye, ne oluyor öyle olunca?
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Evet.
Görüyorsun fincanı, arka tarafa dikkat et şimdi. Resim oluşturuyor diyor. Arka tarafa dikkat ediyorsun. Ve bulanıklaştı.
Aa, ne kadar güzel oldu.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ne diyoruz? Baş parmak. Selam arkadaşlar, bir amcaoğlu kanalında tekrar karşınızdayız. Bu sefer bir konuğum var. Siz bu konuğumu tanıyorsunuz zaten. Daha önceki videolarımdan sevgili Insta fenomenden <laughs> Altuğ Erdemsoy.
Selam arkadaşlar.
Insta fenomen Altuğ diye kaldın Altuğ vallahi bu arada yalnız var ya. <laughs> Kimlik olarak sen bizden şeydesin.
Ön plandayım.
Ee, ön planda. Insta fenomen Altuğ arkadaşlar. Geçenlerde bana e, bir uygulama tavsiye etti. E, ve ben de dedim ki ben ne anlatacağım arkadaşım dedim. Gel kendin anlat dedim. Kanal senin. Buyurun.
Ya dedim ki nasıl anlatacağım ben, beceremem böyle işleri ama söz dinlemedi, anlatacağız maalesef artık. Umduğumuz gibi olur mu bilmiyorum.
Uygulamanın altını çizmem gereken bir noktası var. Ee, uygulama sadece Android telefonlar için e, şimdilik geçerli. E, uygulamanın adı ise Google Kamera'ydı değil mi?
Kamera.
Yani adından da anlayacağınız gibi tabii Google Play Store'da Google Kamera'nın olması çok doğal. Ee, biz iPhone'cular için henüz daha böyle bir şey maalesef.
Maalesef yok. Yani incelediğimiz kadarıyla yok arkadaşlar.
E buyurun o zaman biz sizi inceleyelim. Nedir bu Google Kamera?
Ee, biraz evvel amcaoğlunun da söylediği gibi Google Kamera uygulama incelememize biz buradan başlayalım. Ee, telefondan uygulama özelliklerini e, anlatacağız ayrı, ayrıyetten.
Evet, mesela şimdi burada e, bu kameranın bizim için ne gibi bir farklılıkları var bir onları inceleyelim.
Valla e, amcaoğlu şöyle söyleyeyim. Burada dört tane özelliğimiz var. En büyük özelliği bunun en güzel yanı kameranın e, panorama olması ve birçok yerden birçok noktadan çekmesi.
Yani bizim bildiğimiz o klasik panorama değil de böyle tık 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 değil de e, yukarı aşağı bilmem ne oraları da çekebiliyoruz.
Evet. Tabii uygulamada göstereceğiz. E, küre şeklinde çekim de yapabiliyorsunuz. Panorama çekim de yapabiliyorsunuz. E, benim çok hoşuma gitti bu uygulama açıkçası ve şeye tavsiye ettim yani hani bunu tanıtalım dedim. E, bu uygulamanın e, çeşitli özelliklerini şimdi kamera üzerinde göstereceğiz size.
Mesela arkadaşlar e, şimdi e, Altuğ'un bana bu uygulama ile ilgili anlattığı bir nokta da vardı. Özellikle bazı objelerin arka tarafını bulanıklaştırma, lens bulanıklığı başlığı altında da bir özelliği var mesela. Hani şu bizim profesyonel fotoğraf makinelerinde e, objeyi netleyip arka tarafı bulanıklaştıramadığımız bir şey vardı ya, bunu otomatik yapıyordu. Bu uygulamada bildiğim kadarıyla o da var.
Evet.
E, bu özellikler zaten diğer kamera uygulamalarından e, kendini sıyırıp da ön plana çıkar, çıkarmasının sebebi.
Ve çoğu pro-, e, programlar arasında benim telefonum, e, on altı megapiksel. on altı megapikseli destekleyebilen tek program diyebilirim size. Yani diğer programları inceledim ama ben bulamadım. E, bu on altı megapikseli destekliyor.
Yani şey yapıyor, e, var olan bütün kapasiteyi kameradan alabiliyor.
Evet, alabiliyorsunuz.
Bu da dört K video çeken e, cep telefonları için büyük bir avantaj.
Büyük bir avantaj. Şimdi uygulamayla alakalı, e, ne yapalım?
İstersen gel bir uygulamaya geçelim.
Tamam.
Ney nasılmış bir görelim.
Gö- gösterelim. Arkadaşlar uygulamamızı burada tekrar açıyoruz. İlk baştaki ilk özelliği, e, ben size anlatayım. O da şöyle, ekranda görüldüğü üzere, e, mavi noktayı görüyorsunuz. Normal bir kareyi alıyorsunuz. Mavi noktayı, e, şu boşluğa denk getirtmeye çalışıyorsunuz. Denk getirdiğiniz zaman birinci pozu çekmiş oluyor. E, burada bir, iki, üç, dört tane daha çekebileceğiniz poz var. Yani noktayı getirdiğinizde iki, üç, dört, biraz yavaş hareket etmek gerekiyor. Çok hızlı hareket etmeyin arkadaşlar. beş tane olduğunda OK'ye bastığınızda bu işlemi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ve böyle bir fotoğraf elde etmiş olacaksınız. Programımızın ikinci özelliğine geçtiğimizde bu panorama çekimi olacak arkadaşlar. Panorama çekiminde de aslında bunun da içeriğinde dört tane özelliği var. Ee, beş noktalı, e, olanı var çeşitli. Burada aşağıdan yukarıya veyahut da yukarıdan aşağıya olan, e, bölümü var. Aynı zamanda üç, altı, dokuz, e, poz çekebileceğiniz ve burada en güzeli olan küre çekimi yapabileceğiniz. Buradaki çok fazla, e, adetli var artık, sayısı herhalde yirmi tanedir. E, yine aynı şekilde bir defa basmak kaydıyla program tuşuna kayda başlayabiliyorsunuz. Yine bir tane çektik. Bu biraz uzun sürebilir ama ben şöyle ufaktan size göstereyim. Burada yapmanız gereken telefonu sabit tutmak. Tabi burada siz göremiyorsunuz ama bütün noktaları doldurmanız lazım. Şimdi <clears throat> kamera çekimimizde biraz zor olduğu için ben size çok detaylı gösteremiyorum ama siz bütün noktaları doldurun arkadaşlar ve sonunda küre şeklinde bir fotoğraf elde edeceksiniz ve bu da muhakkak sizin çok hoşunuza gidecek.
Evet arkadaşlar, bir de bu uygulamanın, şu anda direkt güneşi karşıdan alıyorum. Bu uygulamanın e, çok güzel bir özelliği de az önce bahsettiğimiz lens bulanıklığı. Bu birçok e, cep telefonlarında yapamadığımız bir şey. Çünkü e, diyafram açıklığı çok açık olduğu için her şeyi net alıyor. Ama bu uygulamanın güzel yanı da odakladığınız bir objede arka görüntüyü belirleyip orayı bulanıklaştırıyor. Bakalım bunu nasıl yapıyormuş. Görelim. Altuğ'dan kaptım şimdi telefonu. Tabii işin o kısmı fotoğrafçılığa girdiği için ben böyle ağzımı salyaları aka aka bunu deniyorum. Hemen uygulamamızı açıyoruz. Merhaba diyorum. Buradayım. Ve şimdi ne yapıyorum? Selfie'yi çekiyorum. Selfie'yi çekerken buradan uygulamanın sol tarafın hoppala. Halo. Halo. Heh. Şuradan uygulamanın şeylerini açıyorum. Ee, açabilirsem. Tabii telefona alışık olmayınca insan. Heh, şuradan lens bulanıklığı özelliğini açıyoruz. Şuradan ve şimdi telefonu kendim sabit tutuyorum. Şu arkamda görmüş olduğunuz bütün binaları, balkonları falan şu anda bulanık alacak. Basıyorum ve beni yukarı doğru yönlendiriyor. Hemen bakıyoruz. Bastık. Hop, yukarı doğru kaldırdı ve şu anda bu fotoğrafı şu alt tarafta sağ köşesinde görüyorsunuz. Basıyorsunuz. Aşağıda resim işleniyor diyor. Şimdi balkonlara dikkat edin. Ve yep. Harika oldu. Direkt üç boyut kazanıyor görüntü. Bence çok başarılı. Bir de şurada bir tane Türk kahvesi var. Sevgili Giyen Bayan'ın bize hazırladığı Türk kahvesi. Şimdi onu da içelim. Onları da yapalım. Giyen Bayan'ın Türk kahvesi. Lokumumu da aldım. Bu rüşvetim. Ağzı dolu konuşmaması gerekiyor değil mi? Şu anda ne yapıyoruz? Buraya geri geliyoruz. Ve Türk kahvemizi bakalım netleyebileceğiz mi? Pardon, <laughs> bu arada lokumu da götürüyorum yalnız. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi ben buradan ekrana bastığım anda şurayı netledim. Bu arada buradan Giyen Bayan da bana tacizde bulunuyor balkondan. Kapı.
Afiyet olsun amcaoğlu.
Vay Giyen bacım, ne yapıyorsun be ya? Gel. Arkayı netliyoruz, gel. Ya hayret bir şey. Hep ben yapardım, bu sefer Giyen Bayan yapıyor.
Evet.
Ay arkadaş videoların arkasında çıkıyor. Ve bak şimdi Giyen bacım. Netliyoruz. Netleyemiyoruz. Hala netleyemedik.
E, netledin işte.
Netleyemedik. Heh, şimdi netledik. Hop yapıyoruz. Yukarı kaldırıyoruz.
Aa, niye, ne oluyor öyle olunca?
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Evet.
Görüyorsun fincanı arka tarafa dikkat et şimdi. Resim oluşturuyor diyor. Arka tarafa dikkat ediyorsun.
Ve bulanıklaştı.
Aa, ne kadar güzel oldu.
Şu elimde görmüş olduğunuz uygulama sevgili Altuğ'un bize önerdiği Google Kamera.
Gerçekten ne o uygulamanın adı? Çok güzelmiş.
Çok başarılı, çok sevdik.
Oldu, iyi günler. Çok üşüdüm, çok soğuk.
Arkadaşlar kesinlikle Altuğ'un bu önerisine kulak verin. Çok başarılı. Özellikle bu lens bulanıklığı benim ilgi, ilgi alanım olduğu için bayıldım. Buna da bayıldım.
Dördüncü özelliğimizde kamera, hatta beşinci özelliğimizde video. E, kamera ve video özellikleri normal, e, telefonunuzda bulunan aslında standart kameradan çok farklı değil. Yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz, zoom yapabiliyorsunuz. E, H D R'yi kapatıp açabiliyorsunuz. Onun haricinde çok büyük özellikler yok. Güzel bir program, kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle kullanın ve muhakkak beğeneceksiniz.
Gördüğünüz gibi uygulama güzel. Altuğ'a da teşekkür ediyorum bu uygulama için. Benim benim <laughs> benim favorim ama e, lens bulanıklığıydı kesinlikle.
Bir şey değil Ümit'ciğim. <laughs> Ya kesinlikle güzeldi o. O da güzel. Ya hepsi birbirinden güzel de e, lens bulanıklığının bir farklı şey, tadı, lezzeti var diyelim ya.
Ya şey gibi ya, D S L R makineler gibi böyle zart diye arka nasıl algılıyorsa ön objeyle arka objeyi nasıl, bayağı sevdim.
Baya başarılı. Baya başarılı.
Arkadaşlar umarım e, bu uygulama ve tavsiye hoşunuza gitmiştir. Tekrar sizin huzurunuza Altuğ'a teşekkür ediyorum. Ben şey gibi T R T spikeri gibi <laughs> oturdum buraya. Ya bu soğuk havada gerçekten bakmayın havanın güneşli olduğuna, gerçekten soğuk. Ben artık bereye falan büründüm.
Vallahi üşüdüm ben ya. Hadi sonlandır biraz.
Altuğ'un <laughs> Altuğ'un rengi attı. Ben de uzatıyorum da uzatıyorum. Ee, Altuğ daha ne haber? Kahve, kahve söyledik daha kahve gelecek be ya falan.
Ha, evet. Kas katı böyle kalacağız.
Evet ya. Tekrar kendinize iyi bakın diyoruz. O zaman ne diyoruz?
Baş parmak.
Baş parmak. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Beni takip et. Abone ol.